Efendim?
Başımız sağ olsun prenses.
Bana numara yapma Kunduzi. Ahmet'i sen öldürüp attın oraya.
Ya sen ne diyorsun? Ahmet benim elimde büyüdü, kardeşimdir. Onun canına nasıl kıyarım ben?
Yalan söylüyorsun.
Ya beni delirtme. Günlerdir bir deliğe saklanmışım, kocan beni avlamasın diye. Kardeşim ölmüş, cenazesine gidemiyorum. Karısına, çoluğuna, çocuğuna bakmaya gidemiyorum ya. Nalet gelsin seninle tanıştığım güne. Kocan kardeşimi öldürdü. Ahmet'im gitti. Sıra bana da gelecek diye ödüm karışıyor. Bak, bak sana son kez söylüyorum. Eğer beni okursan hepinizi tek tek yok ederim. Önce o korumanın kızından başlarım, anladın?
Bakalım Yasemin bu adamı hatırlayacak mı?
Tanıyorsa ve doğruyu söylerse elimiz çok güçlenecek.
Doğruyu söylerse evet.
Yasemin Hanım çözülürse Timur'la ilgili de güçleneceğiz.
Vallahi Timur sağ solu belli olmayan bir adam. Yani belli ki çok düşmanı var.
Onun için organizasyonlarda yeri büyük. Ama bakalım bu defa ne yapacak? Böyle sessiz oturacak mı? Yoksa hesap mı soracak?
Bence geri adım atmaz. İşin içinde kızı var çünkü. Yani ben de olsam aynı şeyi yapardım. Taviz vermezdim.
Biz asıl hedefe bakarken yanındakileri kaçırmayalım ama.
Kim? Bekir mi?
Aynen. Bu işe ne kadar dahil?
Yani Bekir iyi askerdir. Tamam gücü sever ama nerede duracağını da bilir. Gerçi elini kirletmekten de korkmaz aslında. Öyle bir şey de var.
Sen bu aralar yine de ona da dikkat et. Gözünü üstünden ayırma.
Tamam.
Beyler, şu sıralar her konuyla ilgili ekstra dikkatli olun. Haberleşme, telefonlar, sevkiyatla ilgili aksiyon hep sessiz halledilsin. Yoksa herkes başımıza toplanacak.
Polisin işine gelecek tabii. Didik didik edecekler bizi.
Yok. O fazla sürmeyecek. Şu ceset olayı ortadan bir kalksın.
Daha fazla adama ihtiyaç var mı sevkiyat için?
Sakın. Yeni kimseyi almayalım aramıza. Kimin ne olduğu belli olmaz.
Bekir, Adem'in yakasına yapış. Bir an bile boş bırakma. Nerede, ne yapıyor hep bilelim.
Derdimiz yokmuş gibi bir de dürüstlük abidesi sardık başımıza.
Hiç merak etmeyin. Askerdeyken falan da ben zaten nefes aldırmazdım ona hiç. O bilirdi tabii eğitimlerde en iyisi oydu diye ama ben hep ensesindeydim Timur Bey. Merak etmeyin, Adem bende.
Özgür, Ferhat'la ilgilen. Bir bak bakalım ortakları bu sevkiyatla ilgili bir şey sızdırmış mı?
Sanmam Timur, bu işin ortaklardan gizli yapılacağını biliyordu zaten.
Geç bunları Ferhat, geç. Yemekler yenilmiş, benden habersiz iş yapılmış. Yok öyle. Madem yaptın sonuçlarına katlanacaksın Timur gibi. Öyle. Kimle iş yaptığınızı unutmayın diye aradım. Öpüyorum seni. Bir daha gelince mutlaka ara olur mu? Eyvallah. Eyvallah canım. Benden habersiz sevkiyata. Kimin malını kimden çalıyorsun? Daha bunlar iyi günlerin Timur Efendi. Daha iyi günlerin.
Efendim?
Bir ipucu buldum.
Evet.
Eve geliyorum, konuşmamız lazım.
Ay geldi, babam geldi. Babam sandım da.
Şirkete geçmelere gerekmiş. Ama az önce konuştum, birazdan gelirler. Merak etme yani.
Sonunda iyi bir haber.
Sen nasılsın bu arada?
Ben mi nasılım? Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Kafayı yemek üzereyim.
Sonuçta herkes her gün bir ceset görmüyor. Ben böyle büyüdüğümü falan zannediyordum. Güçlü biriymişim gibi sanıyordum. Halime bak.
Ne varmış halinde?
Ya yemek bile yiyemiyorum. Yemeden içmeden kesildim resmen. O görüntü böyle gözümün önüne geldikçe kanım donuyor. Neyse ya. Küçücük bir çocukmuşum yani. Onu anladım.
Kay bakayım. Sen hayatında ilk defa böyle bir manzarayla karşılaşıyorsun. Bu tepkileri vermen çok normal.
Değişen bir şey yok.
Bu fotoğraftaki adamı hiç gördün mü? Tanıyor musun? Yasemin, bu adamı tanıyor musun?
Tanımıyorum.
Daha doğru düzgün bakmadım bile.
Baktım, tanımıyorum.
Seni kaçıran adam bu. Ahmet'in patronu. Ve büyük ihtimalle Ahmet'in katili de bu. O yüzden bir şey biliyorsan bana söylemen çok önemli.
Böyle ısrar edince cevabım değişmeyecek. Tanımıyorum dedim.